Aw! Aw! Haydi çocuğum var oğlum? sen de çeksen. Durma, durmam. Dur. Yok, kapalı, bırak oğlum. <tios>

Gel. Ya. Ece mahv oldu. Gelceksin. Gel. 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 Dur bakayım dur. Gel mi gitti? Paşa'ya çıktı lan. Ah lan. Geçeriz Minik kedi 4 Şu arabayı kapsetti. Tamam indi. Tamam, Alt tarafı yok, bundan çıkar da ne?